Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Silent Hill iki serimiz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. En son burada bıraktık. Acil bir durum oldu. O yüzden kap- bir önceki videoyu tam burada kestim ben. Sizlerden ricam kanala abone olalım, beğenelim, like atalım. Destek bizim için önemli. Yeni bir kanalız. Abi korkanın çocuğu olmaz ya. Dayı bize boşa sıktırıyorsun ha. Harbi boşa sıktırıyorsun. Öyle. Oğlum sen nereden geldin lan? Kamil. Ben şöyle bir götümü duvara vereyim abi. Kim vurdu lan bize? Lan seni görmedim oğlum ben ya. Ben seni görmedim birader. Susmaktan bıkmadınız lan. Götümüzü duvara veriyoruz. Götümüzü duvara veriyoruz. Gene biri geliyor ya. Acelemiz yok. Acele işimiz yok. Orada bir tane var. Çok kötü oynuyoruz ya. Şu bahçede. Yani biraz kötü başladık. Kötü oynadık daha doğrusu. Tamam. Var mı başka? Burada ne var lan? Lan sen nereden çıktın oğlum? Manyak.
İnanılır gibi değil ya. Neyse, aldığımızı geri verdik ama mermi aldık en azından. Boşa gelmedik. Ulan buraya bunu mu koydunuz koya koya? Şimdi bir tane şey aldık. Oraya gireceğiz. Tamam. Oraya gireceğiz de ben bir sağa sola bir daha bir bakayım. Herkesi öldürdüğümüzden emin olalım. Bak shotgun mermisi var. Tamam. Burada bir şey vardır abi. Burada bir şey vardır. Havuz var. Gene bir şey var. Bu ne abi? Anahtar lazım. Tamam, anahtar buluruz. Havuza inmiyor. Anladığım kadarıyla bir anahtar bulacağız. Lan kim vurdu bize ya? Combine. Bir delik bulduyduk ama o deliğe sokacağız bunu da. Delik neredeydi? Delik neredeydi abi? Helal lan. Helal.
Lan neredesin? Tutma, tutma. Helal lan. Dayıoğlu ne yaptın bize? Bizi ne yaptın? Bizi ne yaptın? Uçuyor, kaçıyor bile. Oğlum sen Dhalsim mısın? Raiden mısın? Nasıl bir uçuş o ya? Buradan geldik, tamam. Burada bir şey bıraktık mı? Bir daha bir bakalım. Nasıl olsa herkesi öldürdük. Abi istediğiniz kadar gerilim müziği verin. İstediğiniz kadar verin. Biz seve seve oynuyoruz oyunu hiç. Acı macı bize koymaz bacı. Neredeydi birader o delik? O delik neredeydi abi? Yanlış yerdeyiz diye tahmin ediyorum ama. Ha buradaymıştı lan delik. Ya önümüzdekini görmüyoruz bazen. İnanılır gibi değil ya. Sok sok. Sok abim sok. Sok güzel abim. Ne aldık abim? Havuzun anahtarını aldık. Tamam. Vallahi rastgele buldum. Yani deliğin nerede olduğunu unuttum yani. Bu delikle bir işimiz olduğunu hatırlayamadım ki. Tamam. Umarım kalkmazsınız. Hepinizi öldürdüm diye düşünüyorum ama. Ne yapıyoruz?
Ben gidiyorum abi ya. Abicim hadi lan. Ha, aldık. Tamam. Bir yerden. Kapma kapma. İki tane bileklik aldık. İki tane aldık ama bir tane daha eksik. Üç tane bileklik lazım bize. Üç tane bileklik lazım bize. Rastgele alıyoruz bir şeyler arkadaşlar. Karambol oynuyoruz. Kankim sen ne uçtun üstümüze bizim be. Doktor Hank. Burada, burada mıydı? Üçüncü kattaydı bizim. Combine Lock olan yerde zaten üç tane bileklik lazım. Bizde şu an üç bileklik yok. Bir yer daha. Çok bakmadan giriyorum bazen ama tırsıyorum da yani. Lan gördüm ya, gördüm ya. Gördüm birader. Gördüm abim, gördüm ama geç kaldım yani. Masaya bakıyordum o an. Yine bir rakam abi. on altı vardı, on sekiz vardı, on dört. Sen kalkacaksın değil mi?
Şu çekmeceyi açtırma. Acı macı bize işlemez bacı. Bir daha vurayım sana lan. İçimde kalmasın diye. Hemşire ablamız geliyor. Ablacığım burada hasta yok. Lütfen gider misin? Hasta başka tarafta. Bak burada hasta yok ablam. Oğlum neredesin? Çıldırtmayın lan beni. Ya insan hemşireden korkar mı ya? İnsan hemşireden korkar mı? Korkuyor işte. İnsanlıktan çıkarttılar bizi. Bir kaydedelim de. O kadar şey aldık abi. Geberiz meberiz. Salak salak ölürüz. Vallahi abim neredeyiz? Ne yapacağız? Şimdi... Oğlum bu ölmüş lan bu. Allah'tan ellinin altına da düşmüyoruz ha. Yani ellinin altına düşmüyoruz yani. ellinin altına düşmememiz. Var mısın? Buraya değil abi ya. Buraya hep geliyor sapık gibi buraya. Şöyle bir gidelim bakalım.
Bu dallamayı öldürdük. Buradan geldik. Böyle geldik. O kapılar açılıyor mu? Daha doğrusu. Aç abim. Açılmıyor. Buralarda biraz dolanıyorum bilerek. Çift dikiş gibi. Tamam, asansör orada. Abi dejavu gibi dönüp dönüp buraya geliyorum ya. Bir ablayı bir ziyaret edelim ya. Ablaya gitmedik. Ablayı bir ziyaret edelim. Ne yapıyor, ne ediyor? Mary'i unuttuk lan sahi. Ablayı, abla öldü mü kaldı mı? Hiç bakmıyoruz daha. Ulan karıyı yatırdık oraya. Yaşıyor mu? Ablam geliyorum ya. Özür dilerim valla. Şuradaydın değil mi? Ya kusura bakma, ben seni unuttum ya.
Hey. Any luck finding Laura?
Laura'yı bulabildim mi diyor.
Not yet.
Henüz değil diyor.
How are you holding up?
I'll be okay.
Sen nasılsın diyor.
Just need a bit more rest.
İyi olacağım, dinlenmem gerek dedi.
Unuttum ben bunu.
James, thanks for checking up on me. It's very sweet of you.
Çok tatlısın beni kontrol ettiğin için dedi.
Yeah. Get some rest. I'll be back soon.
Biraz dinlen, yakında geleceğim diye dedik. Ablacığım kusura bakma, ben seni tamamen unuttum valla. Görmüyorum ki. Orada mısın lan? Ya senden ne korkacağım? Ablam gelme bir ya. Ben bir şuraya bir bakayım. Ben bir şuraya bir bakayım abla. Bir şey kaçırdık mı kaçırmadık mı? Bir tane çakayım da. Lan öl. Bak ablacığım sapık mısın? dokuz tane mermi harcattırdın bana ya. Senin gibi sağlık sigortam yok benim. Öyle aldır uldur geliyorsun ama. L üç. Aç. Neredesin? Ah bir de görebilsem neler yapacağım da. Ablacığım yani. Heh gördüm.
Sen öl. Siz immortalsınız lan. Ölümsüz müsünüz lan? dokuz mermiye nasıl ölüyorsunuz? Biraz az mermi öl lan. Buraya biz girmedik mi lan? Bu kadar gelip. Hemen bir shotgun'ımıza çok verdiniz. Bir tane mermi vermişler. <laughs> Adama söver gibi ya. otuz üç tane mermilerde biraz sıkıntı yaşadık. Hmm. Ben bu kapının şifresine bakacağım arkadaşlar internetten ya. Bakacağım abi. Bir saniye bekletiyorum. Telefondan bakacağım yani. Neresi burası? Ee, Hospital Nurses Room. Buna bakacağım abi. Buna bir daha gelmek istemiyorum. Silent Hill iki. Bakayım bari. Hospital Nurses. Kod diyelim abi. Çünkü ayar oldum yani. Bu değil. otuz beş yetmiş sekiz diyor. otuz beş umarım doğrudur. Ya e, bu kapıyla da uğraşmayalım abi ya. Yani şifre koymuşsunuz. Bir şey verseniz bari. Yok. Çünkü bir dünya kapı var bakmamız gereken, gitmemiz gereken. Hepsine de tek tek uğraşamam yani. Hadi buyur buradan yak. Nereye geldik ulan? Oğlum nasıl bir yerdeyiz? Böcekli möcekli ya. Bu ne lan? Ne bu lan? Oğlum germeyin adamı. Yani bu kapıyla bir işimiz olduğu belli. Ya biz de çok öyle prof oyuncu değiliz arkadaşlar yani. E, kestirme açtık. Kestirme açtık. Ya şifreli kapının içinden çıkana bak ya.
Şifreli kapının içinden çıkan amına. Şurada kayıt vardı. Neresi burası? Aynı yerlerden kayıt yaptığımız yerlere hospital diyor. Tamam. Abi iki tane bile iki tane mi var lan bileklik? Dur bir bakalım gerçi. Hiç bakmıyoruz abi ekipmanlara ya. Burada değildir bu. ona altı bu çok iyi. Bir tane bilekliğimiz eksik abi. E zaten otuz beş yetmiş beş e zaten burada şifre varmıştı lan. Boşuna bakmışız. otuz beş yetmiş sekiz zaten yazıyormuş. otuz beş yetmiş sekiz mal gibi şu kağıda baksak bulacağız. Kağıdı almışız anasını satayım zaten bak. üç, beş, yedi, sekiz zaten. Ya bazen gerçekten yani şu kağıdı aldığınız zaman şifre yazıyor arkadaşlar. Keypad, combine note. Hiç nota okumadık ki. Notu okumazsan e böyle mal gibi kalıyorsun yani. Bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Silent Hill iki serimizin bir sonraki bölümde tam buradan e, üçüncü kattayız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, ben bir ha, X-Ray var daha. X-Ray View. X-Ray Laura var. X-Ray var. Buralara bakacağız. Bakacağız. Sizlerden ricam kanala abone olalım, beğenelim, like atalım. Bizler için önemli yeni bir kanalız. Destek veren herkese ben teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler.